Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Derya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. İplerimi ayarladım. Şöyle göstereyim. 4 farklı renk ayarladım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız çok memnun kalırım. Vakit kaybetmeden hemen modelimize başlayalım. Kuşlarım beni konuşturmuyor bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sizler için şöyle modelimi hazırladım. Laleli bir model arkadaşlar. Şöyle ara modeline birlikte başlayalım. İpimi sabitledim arkadaşlar. Altının zürafasını gitmiştim. 1, 2, 3, 4 tane de ara zürafası yerleştiriyoruz. Dördüncü zürafaya geri döndüm. İki yapraklı sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Şöyle sinek kanadını yaptım arkadaşlar. İpimi aşağıya alıyorum. Zürafa yapıyorum. 4 tane ara zürafası yapıyoruz arkadaşlar. 5. zürafaya tekrar sinek kanadı yapıyoruz. Geriye dönüşümü yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. İpimi üste aldım ve tekrar aşağıya indiriyorum.
Kirpiğimi yaptım. Düğümümü aldım yukarıya arkadaşlar. İpimi aşağı indirdim. Bu şekilde ara mesafesini tamamladım arkadaşlar. Şimdi şuradaki mesafemizi ayarlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zürafa yapacağız. Böyle 5. zürafamızı yaptık. 6. zürafanın içine yapraklarımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Geri dönüşüm yaptım. Kirpiğimi koydum. İpimi üste aldım. Tekrar üste çıktım. Alta indim. Üste çıkıyorum. Alta indim. Şu şekilde yaprağımızın bir tanesini tamamladım. Ortaya iki tane kirpik koyuyorum yan yana. Aynı yuvanın içindeyim. İki tane kirpiğimi yerleştirdim. Buraya çiçeklerimizi tutturacağız arkadaşlar. Kirpiğimi yapıyorum. Yaprağımı yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Aynı yan taraftaki yaprağımızın aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Şu şekilde çiçeğimizin zeminini hazırladık. İpimi aşağıya aldım. 5 tane yan yana zürafa yapacağım.
5 zürafayı yaptım arkadaşlar. 6. zürafaya iki kanatlı sinek kanadımızı yerleştiriyoruz. Ara modelimiz de bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Kirpiğimi yaptım. Aşağıya iniyorum. Yanına tekrar kirpik yapıp düğümümü üste alıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Arkadaşlar aşağı yukarı yaparken düğümlerimizden tutarsak oyamız daha düzgün duracaktır. Güzel sonuçlar elde etmek istiyorsak dikkat etmemiz gereken püf noktası. 4 tane zürafa yaptım yan yana. 5. zürafanın içine geri dönüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. 4 tane yan yana zürafa yapıyorum. 5. zürafama geri döndüm. Yapraklarımı da yapıyorum arkadaşlar. 3 tane model koydum arkadaşlar. Yaprak koydum yan yana. Ara modelimiz için yeterli olduğunu düşünüyorum. Siz daha fazla açabilir ya da kısabilirsiniz. Tekrar 5 tane yuva hazırladım. Arkadaşlar zürafamı yaptım, yuvamı hazırlıyorum. Burada kirpiğimi yaptım. Düğümümü üste aldım. Yukarıdan düğümümü tutarak ipimi aşağı aldım. Düğümümü yukarı aldım ve ipimi düz çektim. Tekrar düğümümü tutuyorum. İpimi aşağı aldım. Bu mesafeyi ayarladım. Sonra sıkıladım.
Yukarıya atarken düğümümüzü düz çekiyoruz arkadaşlar. Aşağı alırken de düğümden tutuyoruz. Ayarladıktan sonra sıkılıyoruz. Bunlara dikkat ettikten sonra yaptığımız işlem güzel bir sonuç verecektir. İki tane yan yana kirpiğimi yerleştiriyorum. Yine düğümümü yukarıya alıyorum. Aşağıya iniyorum. Yukarıya alıyorum. Aşağıya iniyorum. Düğümümü ayarladıktan sonra ipimi sıkılıyorum arkadaşlar. Şöyle ara mesafesi ve yapraklarımız ortaya çıktı arkadaşlar. Çiçeklerini de birlikte yapalım. Arkadaşlar renklerimi sırasına göre ayarladım. Sıramız bu yavru ağzındaydı arkadaşlar. Turuncu gibi, yavru ağzı gibi bir renk kullanıyorum şu an. İpimi bir tane kirpiğimin üzerine sabitleyerek başladım. Tek kirpiğin üzerinde çalışıyorum şu an. Ve 5 tane yan yana kirpik koyacağım. Yeşil tek kirpiğin üzerindeyiz arkadaşlar. Yan yana 5 tane kirpik koyacağız. Bismillah. Düğümüm orada koptuğu için arkadaşlar o düğümü çözmem gerekiyor. Çünkü çözmezseniz daha sonra sorun yaşarsınız. Çünkü sıkılanmadan ipim koptu. Tekrar ipimi yerleştirerek telafi ediyorum. Şu şekilde 5 tane kirpiğim oldu. Kirpiğin üzerine ipimi aldım şu şekilde. Modelimi çevirdim. Zürafa yapacağım arkadaşlar.
Bütün kirpiklerimi zürafa yaptım. Modelimi çeviriyorum yine. Daraltma işlemi yapıyorum arkadaşlar burada. Diğer zürafalarıma geçiyorum. Dönüyorum. Döner dönmez ilk döndüğüm gözün içine kirpik yerleştiriyorum. 3 tane yan yana aynı gözün içine kirpik yerleştirdim. Diğer zürafalarıma geldim, yuvamı yaptım, modelimi çevirdim ve çevirir çevirmez tekrar kirpik yerleştiriyorum. İpimi çıkarttım. Yukarıdaki tomurcuğunu koymak için krem rengi ipimi aldım. Ortadaki bir tane kalan yuvanın üzerine ipimi sabitliyorum. Buraya 3 tane yan yana kirpik yapacağım. 1, 2, 3. İpliklerimi kenardan alıyorum. Şöyle düzelteyim. Şu şekilde çiçeğimiz oluştu arkadaşlar. Yandaki kirpiğe geçtim. 5 tane kirpiği yan yana yine yapıyorum arkadaşlar. İpimi sabitleyerek başladım. İpimi üste alıyorum. Modelimi çevirdim.
Bütün gözlere zürafa yaptım arkadaşlar. Modelimi tekrar çevirdim ve bir tane daraltma işlemi yaptım. Kalan zürafalarıma yuvalarımı yerleştirdim. Geldim. Modelimi çevirdim. Çevirir çevirmez kirpiklerimi yerleştiriyorum. 2 3. Aynı gözün içindeyim arkadaşlar. Diğer zürafalarımı yapıyorum. Modelimi çevirdim tekrar. 1 2 3. Şu şekilde modelimi tamamladım. İpimi çıkartıyorum. Ortadaki tek kalan yuvanın içine ipimi sabitledim. 3 tane yan yana kirpik yapıyorum. Arkadaşlar bir tane de koyu renkle göstermek istiyorum hızlıca. O renk açık olduğu için sanki çok ayrıntılı görünmedi gibi geldi. O yüzden tekrar gösteriyorum. İpimi sabitledim. Kirpiğimi yerleştirdim. 5 tane yan yana kirpik yapıyorum. İpimi üste aldım. Modelimi çevirdim. Bütün gözlerime zürafa yaparak başa kadar geldim. Döner dönmez daraltma işlemi yaptım. Kalan zürafalara düz bir şekilde geçiyorum. Modelimi çevirdim. 3 tane yan yana kirpik yapıyorum.
Zürafalarımı yaptım. Karşıya geldim. Zaten iki tane gözümüz kaldı. Diğer bir tanesini yine kullanıyorum. 3 tane yan yana kirpik yapacağım arkadaşlar. Evet. Burada ipimi çıkartıyorum. Şu şekilde bir tane zürafam kaldı ortada arkadaşlar. Ortadaki yuvanın içine ipimi sabitliyorum. 3 tane yan yana kirpik koyuyorum. 1, 2, 3. Yine ipimi sıkıladım. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Şöyle son halini göstereyim. Sırası üzerine gayet hoş oldu arkadaşlar. Yazmamın renklerine çok yakıştı. Şöyle yakından göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.